Bak
Merhaba beyler bayanlar, ben Uras.
ben de ben değilim.
Ben de Arda ve yanımızda Derin var.
Evet.
Gene ah çok kasıyor
Saint Gamers ekibinden.
Evet ben varım.
ve gene glitch yapmaya çalışacağız. Super Craft Bros yedi.
Hileciler.
Crack
Değiliz be.
Caharaçlar
Muzaffer.
Ya.
Wolf.
Tam videoya girdim.
Videoda <laughs> böyle yapmıştım. Deniyorum. İnşallah olacak. Ve Arda'nın annesi gene gene ve gene videonun ortasında konuştuğu için Arda kapadı.
Arda.
Yani sesi kapadı. Ama beni dinliyorlar şu an.
Tabii ki dinliyorum.
Bak. Şimdi Arda tostunu yiyor.
Ben de yiyorum.
O evet.
Abi niye tost yiyorsunuz bu saatte? Hayır. Creeper oldum.
Niye yemeyeyim?
Abi ve okulda eve geldiğim zaman hep tost yiyorum ben.
Ben evde kimse yok. Evde tek başıma. O ya Creeper oldum ben.
Ben de evde tek başımayım. Kendime yaptım, kardeşime de yaptım.
Wolf olamadım.
Neredesiniz?
Bug. Oha bu ne bug? Bu ne bug? Arda dört canın kalmış.
Adam Oha lek. Oha hareket etmiyorsun bende.
Oha.
Ya T P'ledi bana ya.
Şeyi de T P'ledin. Wither'ı. Oha. Abi siz neredesiniz? Ender Dragon'muş evet, Wither değilmiş. Abi neredesiniz? Alacağım sizi. Arda konuşur musun? Ses olmasın, olsun ya da olmasın. Konuş.
Tamam konuşayım. Abi bende acayip lag var.
He, iki canın kalmış, laga bağla.
Bende de.
Ama hayır, gerçekten acayip lag var.
Ay bir, bir canı kalmış.
Bir canım kaldı oğlum. Beni vurmayın. Yalnız ben uçuyorum. Uraz gel şunu double teamleyelim. Öldürdüm. Abi teamlesek mi ya?
Size Uras, size Uras'a, Uras'a,
Abi senin tek canın kalmış. Kendimi öldürdüm.
Biliyorum.
size Uras'la ilgili gerçek bir bilgi söyleyeceğim.
Bir dakika. Öbür iki yüz ellişer adetleri bittiyseler niye onları yollamadılar?
Haha Notch'u öl- öldürdüm. Ya.
Ne oluyor ya?
Size Uras'la ilgili gerçek bir bilgi söyleyeceğim.
Ne?
Uras var ya Uras.
Evet.
Uras var ya Uras. Kız.
Ha ha aynen. <laughs>
Minecraft akantını kızdan aldı.
Zaten anlamışlardır büyük ihtimalle. Cookie Monster Nur.
Hayır. Bak kız
Yo, ben seni gerçek adını Nur sanıyorum.
Uras'ın ner-, kız olduğunu nereden anlarız söyleyeyim mi? Adı bile Nur yani. Cookie Monster Nur.
<laughs> Ya oğlum git ya.
Çünkü yirmi dolar vermeye kasamıyor ve e, bir kız olarak tanıtıyor kendini.
Oğlum sıçarım ağzına.
Hayır on dört, on dört euro.
İşte ya yirmi dolar.
Ya oğlum nerede bu herif?
Çaktırmayın beyler.
Sen neredesin? Derin.
<laughs>
Ben şu an V I P herifle Creeper olarak savaşıyorum. Bir herifi aldım. Abi Derin ne yapıyorsun orada? Ve neredesin?
Gördün beni.
Ha?
Gördün beni.
Hayır. Yukarıdasın değil mi?
Oha milk düştü.
Evet. Aa. Allah!
Allahu Ekber Allah.
Ha buradasın Derin, gördüm seni.
Kirdan. Dolaşıyordum ben biraz. Sen kimsin lan? Tamam geldim, adamın vurmaya başladı. Kaçıyorum.
Benim potion'um bitti.
Sen kimsin lan?
Adamsın lan sen.
Kuzey bekle.
Derin oğlum potion'larım bitecek.
Kuzey.
Kuzey. Kuzey kim?
Kardeşim.
Şaşırmadım. Öldür şunu Witch.
Bana mı saldırsın? Demek, demek öyle Uraz. Demek öyle. Demek öyle Uraz. Aramızdaki bütün ilişki bitti Uraz.
Seni alırım ki. Ama potion'larım bitmek üzere.
Uraz altı canı kalmış, yedi canı kalmış. Nereye? Adamın on üç canı var Uraz.
Oha nasıl öldürdün?
Tekte aldım seni Uraz.
Oha canımı nereden görüyorsun?
E, demir şey, şey var. Demir diye bir mod var ya, demir şey gösteriyor.
Ha damage indicators.
Evet.
Ya oğlum hacker.
<laughs> Kır dili mod. Resminin pepim de var.
Oo golden apple. Hem de enchantlı. God apple.
Onu da ben sana öğrettim yani.
Oha bilmiyorum.
Öldüremez ki, öldüremez ki salak.
Hayır, adını bilmiyordu. Adını bilmiyordu.
Çünkü çok gereksiz bir adı var.
Süt. Oh yeah.
Ben süt içersem çok kötü olur.
Murat G G bro.
G G bro. Arda sen nasıl bu kadar çabuk öldün?
Lag ama şimdi gitti lag.
Ya lag değil, eziksin işte.
Ger- gerçekten lag vardı yalnız, görecektin.
He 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 lag lag. Hep lag.
Abi şimdi bende lag var.
Evet lag.
üç F P S.
<laughs>
Ha, düzeldi.
Bende de aynısı oldu yalnız. Bende bir arada gitti böyle. Üç canım gitti. Son iki canımı kaybetmem tamamen benim suçumdu.
Hayır hayır, nerede bu herif, nerede bu herif? Bak kendimi öldürdüm. Ne oluyor?
Gerizekalı.
Bir, bir canlı herifi alacağım. Abi kendimi öldürdüm ya. Bak. Murder with Dark Art.
Oh oh oh. Tecavüz edildi.
Teke tek kaldık herifle.
Annem artık konuşmuyor. Yay!
Annem biraz da şimdi bağırmaya başlar.
<laughs> Aynen.
Ay ya da opera gelir.
O moderate shield. Oha bir tane daha moderate shield. Oha bir tane daha shield. Shield ne işe yarıyor?
Arda sen kendine çok güvenme.
Oha canım gitmiyor.
Oğlum canın gitmiyor. Canın gitmiyor.
<coughs>
Evet.
Arda sen kendine güvenme.
<laughs> Salak.
Bir anda opera, birazdan opera başlayabilir.
<laughs> Aynen. Hayır babam müzik dinlemiyor ki.
Abi herif beni alacak, canım gidiyormuş. Abi öldüm ya.
Babam müzik dinlemiyor ki. Ya üç kişi Ender Dragon'a mı yenildik ya?
Abi alırdım aslında da şey. Shield'da canın gitmiyor dedi, bir baktım shield kırılmış.
Ay bunlar full. Diamond'a gel. Bunlar da çok boş.
Abi.
Hı.
Ice Fall.
Ay sol. Girdim.
Abi.
Aa, ilk oynadım map galiba burası. Bakayım bir. Hayır değil.
Karaç. Var.
Siz girdiniz mi?
Girdik. Aa, ben biraz sen de şey yapacaksın değil mi? İki tane böyle tur çekip kapatacaksın değil mi?
Hayır dört çekeceğim.
Evet. Tamam ben de dört tur çekeyim o zaman. Kaç dakika oluyor en fazla?
Biz dört tur çekiyoruz. yirmi, yirmi beş dakika oluyor.
yirmi dakika falan oluyor.
E, iyi o zaman.
Ben daha deminki C B, beşinci C B G videosunu on saatte yükledim. on saat sürdü.
Evet, abi küçültsene.
Küçülttüm. Abi küçültmeyince e, yirmi beş saat falan sürüyor.
Küçült o.
Oh yeah! No!
Abi sorması video
Wolf olamadım.
Abi karakter seçmedim.
kaç?
Squid oldum.
Abi ben de Dweller oldum gene.
Yalnız Squid iyi.
Ne yaptığını bilmiyorum ki.
<laughs> Biliyor musun?
Şey, şey veriyor. Bir özelliği yok zaten. İşte blindness veriyor.
Vurunca mı?
Ve squid atıyor.
Kaçma Arda.
Abi kahretsin ya.
Oğlum sen de hep aynı karakter ya.
Kim? Kaktüs mü?
Sen. Hı.
Kaktüs severim.
Adam Wither Skeleton olmuş.
Abi benim başka karakterim yok ki.
Nasıl yok?
Oğlum. Beda beleş karakterler var.
Gemim yirmi benim. Yani o, onlar çok kötü. E, ya Blaze alıyorum ya da kaktüs alıyorum ben çoğunlukla.
Blaze oldu.
Oha!
<laughs>
Ben de oğlum bende üç tane
Nasıl tekte aldın beni?
Benim özel yeteneğim o.
ekstra karakter var.
Tekte alıyor. Ama kılıcım yok artık. Hiçbir şeyim yok.
Tecavüzcü başı neredesin?
O adam, adam kendini öldürdü.
Hayır. Abi niye wolf olunmuyor?
Ölürsün böyle.
Oha. Abi.
Sen, sen, sen kimsin de beni tek alıyorsun?
Yaz öldürdüm. Yes.
Abi do- doğduğum anda blindness verdin bana ve öldürdün. Ne olduğunu görmedim ben.
Ha, derine de blindness verdim. Oha.
Kaçma. Abi Arda senin nasıl canın fulleniyor hemen?
Full değil ki, öldüm.
Ha. Bak o tekneyi yine bana kullanırsan Cookie.
Kullanacağım.
Arda'ya kullansana.
Niye bana?
Abi kullanamadım.
<laughs> Aldım seni.
Abi çok hızlı öldürüyorsun. Benim tek canım kaldı. Abi niye wolf olamıyorum?
Yok.
Abi videoda aynısını yaptım.
Yes. <laughs> Öldürdüm.
Valla götürdüm.
Abi videoda aynısını yaptım.
Oha dur mouse'um durdu dur. F sekize basmışım yanlışlıkla. Aa düşmedim ezik. O.
<laughs>
Bak şimdi edemiyorum. Videodayız.
Allah kahretsin seni Wither Skeleton. Atmayı unuttum. Yanlış yere attım.
<laughs> Yumruğun mu var sırf?
Videodayken Allah kahretsin. Gerçek hayatta <laughs>
Kafana niye şey yapıştı? Derin.
Çünkü ben vurdum. <laughs> Senin de yapıştı.
şu an sürekli birbirimizi öldürüyoruz farkındaysanız. Adam dört can.
Evet oğlum, adam kazanıyor yalnız.
Ben tamamen öleceğim ve kılıcım yok. Hiçbir şeyim yok.
Değil mi? Seni öldürmeyeceğim o yüzden. Uraz al bunu, atabiliyor muyum?
Oo ben öldüm. Öldüm öldüm öldüm. Adam bana saldırıyor.
Oğlum biz Uraz'la takım olmazsak zaten adam ikimiz de yenecek şu an.
Tamam adam takım olacak mıyız? Ben de geldim.
Değil mi oğlum? Gel adama karşı takım olalım. Adam çok iyi.
Herifin dört canım var ki. Herif her şekilde alır.
Hayır oğlum, olamaz ya.
Abi niye wolf olamıyorum ya? Videoda yaptım glitch'i, şimdi yapamıyorum. Öldürdün yalnız.
Öldürdün mü? O güzel. Ne oluyor lan? Ben yanıyorum.
Oha.
Ben öldüm.
Ben adamı öldürmedim ki.
Beni öldürdün.
Seni ben öldürmem. Adam exploded oldun sen.
Ha.
Yeah derin.
Bana vuruyorsun.
Sana bilerek vurmadım ki. Adam vururken oldu. Adam nerede? Ha, bir an adamı gördüm sanki.
Üç kalbi kaldı. Nerede? Şurada. Geliyor.
Abi ya. Niye wolf olamıyorum? Videodayken de böyle yapmışım.
Hadi yardım yardım.
Bakacağım videoya. Videodayken videoya bakacağım.
Oh yeah. Çok coolsun.
Ama açılmıyor.
O adam Ender Pearl dedi.
Nerede?
Şurada. Ve bayağı az canı var.
Aa çok kasıyor.
Uras söyleyeyim e, şey Ege iki tane bilgisayar getiremeyecekmiş.
No. Niye?
Çünkü
Abi videoda söylemene gerek var mı bunu?
e, çok mu gerek? Çok mu ayıp?
Çok ayıp. Niye ki?
Günah filan.
Niye iki tane bilgisayar getirmiyorum?
Şey
Adam kendini öldürdü.
bilgisayarı bozukmuş.
No.
Sen kendi bilgisayarını getiremez misin?
Bilmem.
E getir abi.
Ya Derin sen bana yardım etmiyorsun bile.
Adamı daha demin tecavüz ettim.
Evet ama öldürdün. Aa!
E,
Gene başladık.
Arda gitti.
Arda gitti, ben şu an videoyu izliyorum.
Tanımıyor.
Abi ne yapmışım Wolf olmak için?
Yap. Aşağı atladım.
Ee, Sharpness üçlü bone var. Abi Wolf olmak için ne yapmışım ben? Yo. Ya ne yapmışım acaba?
Arda da öldü. Vurma. Arda ne oluyor? Bana vurdu. Arda ne yapıyorsun?
Öldürmek istiyor belki seni.
Adamın daha bir canı var. Adam bana dalıyor. Takım değil miyiz?
Salak Arda.
Tövbe tövbe.
Neredesiniz? Bakalım ne yazmışım videodayken.
Adam nerede?
Senin kılıcın var. Kullan biraz.
Abi git. Öldüm ben.
Ha, ha bu arada şey dedim ben.
Tekte.
Ee, eğer öldürmek isteseydim her e, ilk başta öldürdüm dedim. Ama öldürmedim o yüzden yani.
Sen Adem'i neden daldın?
Ya oha! Ha abi. Ha bir dakika ben kazandım. Adam kendini de öldürdü. <laughs>
Evet. Norton
Abi ya. Anlayamadım nasıl yaptığımı.
Aa, ne?
Treehouse.
Dur.
Treehouse'a gel.
Abi bir dakika. Abi Community Maps. Ya boş ver Treehouse hadi.
Ya Treehouse oynadık ama neyse.
Boş ver ya. Abi Treehouse'da bende acayip lag yapıyor. Tabelaya basamıyorum.
Bir daha deniyorum. Ee,
Abi ben seçmeyeceğim.
Karaçta select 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 Wolf. Haydi bismillah. Olacak inşallah.
Uras sen bir mesaj yazsana hangi karakter olduğuna bakalım.
No! Ceb oldum.
Cep, cep, büyük karakter değil mi?
Abi Spider'ın özelliği var mı? Ha Speed iki varmış.
Derin. Ne haber? Ah.
Oo!
Aa, arkacılık. Arda tarafından arkacılık.
O herif şey mi?
Abi keşke ben de witch olsaydım ya. Burada tek witch'e sahip olan benim. Adam uçabiliyorsun oğlum witch'le, çok seviyorum.
Abi parmağım yoruldu.
Neden?
Oynamaktan.
Daha yeni başlamadık.
Oynamadın ki.
Daha yeni başlamadınız mı?
Daha yeni Evet, daha yeni başladık.
Bilmiyorum.
Konuşalı yirmi iki dakika oldu. Ve yarısı onun yani onuncu dakikasında belki başladık.
Geber! Oha nasıl ölmedin ya?
Kim?
Derin.
Adam nerede? Oğlum adam kimseye vurmuyor.
İh. Creeper.
Sen onu ben yolladım.
Biliyorum. İşte Cookie Monster Nur'un Creeper yazıyor.
No! No!
Oğlum bu adamla mı lag var?
Geberttim.
Bende mi?
Abi Uras power yok benim şeyim, biliyorsun değil mi?
Bende de yok hiçbir şey.
Senin kılıcın var ama.
Sende ne var?
Bende o Blaze Cube'u sadece yakıyor. Damage vermiyor.
Hayır. Damage ver, yarım damage veriyor.
Bir de yakıyor ve yakma da iki demek veriyor.
Ve yakma iki damage ya ama yani full yanmasını beklemiyor ki.
Haydi.
Ben öldüm bu arada. Ateşinle öldüm, aferin.
Benim sayemde.
Ha ölmedim, yarım canım kaldı.
Aa,
Uraz, arkacı Uraz ya.
bana dalıyorlar topluca çiftler.
Ay yanıyorum abi ya. Derin çok gıcık bir karaktersin.
Kuzey bekle.
Ha derine güzel, en güzel.
Abi nasıl öldüm?
Ben öldürdüm. Evet.
Hayır, Witch öldürmüş.
Oğlum hiç durmadan kaçıyor ya.
Abi lagdan çalışmadı Jeb'in karakteri. Yere koydum ve hiçbir şey olmadı.
Yere koymuyorsun ki onu.
Hayır, sağ klik yapıyorsun işte, normalde yere koy. Ama yere koydu benimki. Lagdan işte.
Saklık da yapmıyorsun ki.
Sağ klik yapıyorsun Arda.
Ne oluyor peki?
Bütün adamları dışarı atıyor. Ve ama ben yere koydum.
Aa.
Yere koydu yani.
Abi onunla vurmuyor musun?
Hayır.
Ben abi hiç cep kullanma, bir kez kullandım işte, ben onunla vuruyorsun e, ve knockback'i acayip var sanıyorum.
Hayır, o sağ klik yapıyorsun ve evleri at, uçuruyor.
Jeb bir karakter mi?
Taş kılıcı var.
Bir. Normal. Abi adam yine yenecek hepimizi. Ben şimdiden takım yapalım.
Oha.
Ha Jeb karakteri işte böyle işe yarıyor.
Tamam, takım mıyız?
Bence takım olalım. Çünkü adam yenecek.
Tamam, bence bence takım olalım.
No.
E Arda bana vuruyorsun.
Ben sana vurmadım be.
Arda kim zehirledi o zaman başka benim oyunda?
Gerçekten ben sana vurdum. Oha ben zehirliyor muyum? Çok havalı lan.
Evet vurduğunda zehirliyorsun.
Yalnız o Splash Potion of Poison attı ve bana da geldi o.
Örümcek vurduğu zaman zehirliyor.
Tamam.
Hayır ama Witch de zehirleyebiliyor.
Witch de zehirleyebiliyor.
Ef adam kasınç ya. Uçuyorum.
Kasınç.
Yukarı çıkmaya kastı.
Evet değil mi?
Oo lag.
Yalnız ben uçuyorum.
Abi lag girdi çünkü daha demin server'a.
Evet server'a girdi çünkü hepimizde oldu. Ve ben yine uçuyorum.
Kuzey.
Ben uçmuyorum.
Videoda duraklık olmuş, kapanmış video. Yine aç.
He.
İşte.
Oha ne oluyor be?
Siz böyle kötü bir kanalsınız.
Abi Fraps'in hatası, farkında mısın?
Sen bizde olmuyor ama. <laughs> Aslı.
O zaman benim hatam neden oluyor onu anlamadım.
Abi Witch beni aşağı attı ya.
Arda dal dalıyor muyuz birbirimize?
Ay özür dilerim ya, unutuyorum ya.
Witch beni aşağı attı.
Ama en yukarı çıkalım o zaman, platform var şurada.
Ya vurmasana.
Oğlum Uras şerefsizin teki ya. Adamda vicdan diye bir şey yok.
Vicdan mı oluyor herife bir kere vurunca?
Evet.
Abi az ka az canım kaldı
Sen
Sanki herifi...
burada.
öldürürsün oğlum, sen senin sağın solun belli olmaz. Sen öldürürsün de.
Abi burada can yok.
Arkadaşlar.
Adama dalın, adam geldi.
Ben Ar- Arda'ların evindeyken Arda'yı öldürmüştüm. Arda ağlayıp beni dövmeye çalışmıştı.
Dövmeye çalışmadım.
Gerçek hayatta.
<laughs> Dövdüm seni. Seni bildiğin dövdüm. Adam yüzüme nerf tabancasıyla vurdu ya.
Ondan değil ki sen. Allah seni borcunu farmingini şey yapsın. Sen nereden çıktın?
Aa ne yapıyorsun be? Aptal manyak.
Shield.
Onu bana veriyorsun hemen.
Vursana. Bomba. Allah. Bomba atayım mı?
Bana atma. Adam burada. Adamı aşağı indirmeye çalışacağım.
Herif aşağı indi bile. Ha, bilmiyorum.
Herif aşağı inmedi.
Abi vuramadım. Iska geçtim.
O öldürdüm. Kendini öldürdü.
Kendini öldürdü.
Adam hala burada.
Hayır zıplayamadım.
Ha adam beni poisonladı ya.
Ha adam beni potionladı.
Abi sekiz, sekiz saniye poisonluyor yani. Bayağı bir canını düşürüyor. Nerede adam? Adam
Creeper!
Hayır. Cookie Monster Nurse Creeper. Ha, adamın tek canı var ve... Aa, Creeper mı öldürdü adamı?
Geldim.
Ben öldürdüm yani.
Evet.
Bana mı vuruyorsunuz?
Niye so- Aa, Uraz! Uraz! İşte Uraz, Uraz şerefsiz ve gerizekalı bir aptal olduğu için.
Abi herifin bir canı kaldı sadece.
Hayır, herifin bir canı kaldı sadece. Bu, söylemeden vurma bari.
Ama o zaman anlarsın. Abi atamadım.
Ya!
Zuka!
<laughs> Kullanmayı bilmiyorsun ki. Kullanamıyorsun. Kullanmayı biliyorsun ama kullanamıyorsun. Bay bay.
Abi nasıl düştüm ben? Geri geri yürürken düştüm.
Ya Derin de hiçbir şey yapmıyor adama karşı. Oha, adamı öldürdüm yalnız. Adamı öldürmedim. Adam uçtu. Oha, adamı öldürdüm yalnız. Oha, yarım can. Ha, bu arada artık Super Craft Brothers'da regenleniyorsunuz.
Geldim.
Ya Uraz, tam çayımı içeceğim şurada, geliyorsun ya.
Zaten rejenleniyordum.
Başladık mı birbirimize dalmaya?
Evet. Oha! Uraz beni öldürdüğünden beri başladık, evet. Yalnız adam kazmaydı, bak sen vurabiliyorsun.
Nasıl yarım?
Adam vuramıyordu.
Derin sen salak mısın?
Abi lag'i sıçayım ben de. Sana iki saattir ok atıyorum.
Sen duvara ateş ettin. Ben senin arkandaydım.
Abi yine öleceğim. Çok pis lag var bende.
Ölmeyeceksin ya. Abi yalnız herkeste lag yok mu? Bende de var.
Abi takılıyorsunuz bende sürekli.
Ben de yok.
Ya oha, ne oluyor be? Oğlum arkan dönükken bana vuruyorsun. Bu ne ya?
Ya eziksin işte be.
Son oyun zaten. Ha yok, son oyun mu, bir oyun daha mı oynuyor?
Son oyun.
Bir oyun daha. Bam!
Bir oyun daha oynasaydık ya. Aslında bir oyun daha oynamadım çünkü bende gerçekten acayip lag var.
Bende de var. M C S G oynarız.
Çok güzel öldürdüm be.
Bağlısın var ya.
Ne oynuyor? Evet. Ee, bir videoda daha beraberdik.
Niye ya? Bir tane daha çekseydik. Tam formdaydım.
Tamam hadi bir tane daha çekelim.
Tamam.
Neyse tamam boşver.
Ha, tamam.
Ee, yedinci C B G A.
O zaman bir, bir dakika bir dakika dur. Evet. Bir videoda daha beraberdik. Likelamayı, abone olmayı, favorite'ları eklemeyi ve Facebook sayfamızı beğenmeyi unutmayın.
Dur hadi bir şey sor.
Hadi adios.
Ve abone olun.
O, onu söyledim.
Bana ne? Bana da abone olun.
Onların dediği her şey benim benim videom için de geçerli. Tamam mı? Ben kasmıyorum, kasmıyorum.
<laughs> Bak işte bu yüzden kötü.
Ya Seyit Gamers'a da abone olun. Ama olmayın Seyit Gamers'a abone.
<laughs> Olamayabilirsiniz.
Sakın Seyit Gamers'a abone olmayın.
<laughs>
Uraz ne? Uraz bir kız.
Çok ezikler.
Uraz bir kız.
Yok öyle bir dünya. Ee, o zaman
Bir videoda daha görüşmek üzere.
zaten benim pro olduğumu biliyorsunuz.
<laughs> Espri anlayışı çok iyi.
Bence de.
Ee, görüşmek üzere.